Savaş kesin ve keskin. Kılıcın kında paslanması yeter artık.
Hünkârım, katılmak istemediğiniz Rus harbinden beri sayenizde ordularımız yenilendi, güçlendi.
Artık ordumuz için zafer vaktidir. Uzun süredir zafer görmemiş ordularımız için sefer vakti gelmiştir.
Cephede yalnızca Yunan'la savaşacaksak zafer yakındır hünkâr.
Hünkârım.
Gel paşa. Havadisler kötü herhalde paşam.
Maalesef hünkârım. İngiliz ve Rus sefaretlerinden Atina'ya ardı ardına telgraflar çekiliyor. Lakin ne konuşulduğunu bilmiyoruz.
Ne konuşulacak paşa? Bize karşı kurdukları harp ittifakını pekiştiriyorlardır.
Hünkârım, Yunanlılar bize harp açacak cesareti nereden alırlar hala şaşarım. Kimdir bu Yunanlılar yahu?
Paşa sen söyle, kimdir?
Avrupa'nın şımarık çocuğu. 1 milyon nüfusu olan bir devletçik.
Arkasında Ruslar ve İngilizler var. Peki biz kimiz? Birinci ordu.
İstanbul ordusu.
Türkü. Arnavut'u Boşnağı'yla. Kale gibi sapasağlam. İkinci ordu.
Edirne ordusu.
Eyvallah. Redif alaylarıyla Yunan'a karşı çarpışacak kahraman cengaverler. Hepsi iridir, hepsi diridir. Hepsinin yüreğinde Edirne Fatihi Murat Hüdavendigar Hazretlerinin ateşi var. Üçüncü ordu.
Selanik ordusu.
Beyaz Kale'nin sapasağlam duvarlarından ilham almış aslanları ve taş gibi bilekleriyle hazır. Üsküp'e, Bosna'ya, Manastır'a haber yayın. Evladı Fatih'ane Osmanlı sancak açmış deyin, hepsi koşa koşa gelir. İzmir'deki kışlalar Selanik'e aksın. Dördüncü ordu.
Erzincan.
Eyvallah. Erzurum'un, Elazığ'ın, Harput'un, Van'ın, Bitlis'in, Türk ve Kürt aslanları dördüncü orduya katılsın. Ruslar geldiği vakit aslanlar gibi kükresinler. Peki ya Şam?
5. ordu.
Şam. İngilizlerin Akdeniz'den saldırılarına karşı dursunlar. Şam'ın emaneti bizedir. Şam ağlarsa İstanbul ağlar. Altıncı ordu Bağdat, çöl kartalları. İkinci seti çeksin. Trablus'un, Hicaz'ın askerleri, yedinci ordunun akrepleri, Akdeniz'i dar edecek çöl fırtınaları. Paşalar işte biz buyuz.
İşte biz buyuz. Bir devlet içinde 7 ordu. Hilafet sancağını çektiğimiz vakit Hindistan'dan, Kafkaslardan, Azeri kardeşlerimizden gelecek kaplanları unutmayınız. İngiliz ve Rus geldiği vakit işte bunlarla karşılaşacak. Eğer mesele sadece Yunansa Selanik ordusu ona kafidir. Her yere haber salın. Kosova'da Murat Hüdavendigar yiğitlerine, Bursa'da Osman Gazi'nin evlatlarına, İmam Şamil'in torunlarına haber yayın. Analar kınaları hazırlasın. Ya şehit ya gazi olacaksın diyen babalar evlatlarının yüreklerini pişirsinler. Hakla batılın savaşına hazır olsunlar. Allah Resulü'nün namını silmek isteyenlere karşı dursunlar. Osmanlı'nın tokadını unutanlar bu harpte hatırlayacaktır. Kılıç kınından çıkmıştır.